İnsanlarda hastalığa neden olan bir bakteri türü ile mücadele edebilmek için yapılan işlemler aşamalardan bazıları aşağıda anlatılmaktadır. Buna göre anlatılan bu çalışmalarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, burada şu işaretim kapta bulunan hastalık yapan bakteri sayısını gösteriyormuş. İlk başta maksimum seviyede hastalık yapan bakteri varmış. Birinci işlem gerçekleştirilmiş ve geliştirilen ilaç bakteriye uygulanmış. Daha sonra kabın içerisinde hala hastalık yapan bir bakteri varmış. Ve daha sonra bunlar çoğalabilmiştir. Demek ki bu bakteriler burada bir mutasyona uğramıştır. Mutasyona uğrayarak daha dayanıklı, yani şuradaki ilaca dayanıklı bir bakteri türü üremiştir. Yeni bir bakteri türü üremiştir. Hayatta kalanlar ne yapmıştır arkadaşlar? Çoğalmıştır. Şuradaki bakteriler çoğalarak sayısı artmıştır. Daha sonra bu ikinci işlem gerçekleştikten sonra daha da çoğalmıştır. Ve yine aynı ilaç uygulanmasına rağmen sayısını çoğaltmıştır. Şurada mutasyona uğrayan bakteriler artık bu ilaca karşı dayanıklı bakteriler oluşmuştu. Ve bu bakteriler aynı şekilde bu ilacı tekrar uygulamama rağmen sayısı daha da çoğalmış oldu. Yani bu bakteriler burada mutasyona uğradı. Burada da aynı işlem uygulanmasına rağmen sayısı azalmadı. Bu da dayanıklı bakteriler, bu ilaca karşı dayanıklı bakterilerin yavrularına aktarıldığını göstermiş oldu. Yani kalıtsal olduğunu gösterdi burada. Başlangıçtaki kapta bulunan bakterilerin bazıları daha önceden mutasyon geçirdiği söylenebilir. Evet, şu bakteriler daha önceden mutasyona geçirmiştir. Bunlar dayanıklı kalmıştır. İlaç işlemi sonucunda ölmemişlerdir. İkinci işlem sonucunda mutasyonların kalıtsal oldukları sonucu çıkarılabilir. Bakın arkadaşlar, ikinci işlemde artık daha da dayanıklı oldukları, burada dayanıklı olan mutasyona uğrayan bakteriler ikinci işlemde de sayısı arttığı için kalıtsal oldukları ortaya çıkarılabilir. Bazı mutasyonların mutasyonu geçiren canlı açısından yararlı olduğu söylenebilir. Bakın arkadaşlar, burada aynı şekilde bir mutasyon gerçekleştirmiştir. Fakat canlının sayısı burada ne yapmıştır? Bakterinin sayısı artmıştır. Bu bakteriye karşı yararlı bir mutasyon olduğunu ispatlayabiliriz arkadaşlar. O yüzden hepsi doğru olacaktır. Cevabım Denizli arkadaşlar.